Günaydın canlarım, günaydın güzellerim, günaydın gençler ve daima genç kalanlar, günaydın genç kalmakta kararlı ve ısrarlı olanlar. Ne haber? Canlarım benim, iyisiniz, mutlaka iyi olun. Bakın yeni bir haftaya başlıyoruz. Çok güzel gelişmeler olacak. Son günlerde çok güzel gelişmeler oluyor. Daha da güzel gelişmeler olacak. Ne demek istediğimi zannederim anlıyorsunuz. Anlamıyorsanız zaman zaman kelimelerde hatalar yapıyorsam, yani yanlış kelimeler kullanıyorsam ne olur affedin. Belki de bilerek kullanıyorumdur. Başıma iş gelmesin diye. Gelebilir abi. Hani malum bir fıkra vardır. Bilmem bilir misiniz? Daha önce anlattım ama isterseniz şöyle bir deneyeyim. Yüzbaşının, bölük komutanının soy ismi Kırç. Bütün askerlere tembihliyor. Bakın diyor, soyadım Kırç ancak R'yi unutanın anasını bellerim. Aradan birkaç gün geçiyor. Merak ediyor yüzbaşı, bakalım ne yapacaklar diye. Hüsmen'i çeviriyor bizim. Benim soyadım ne? Hüsmen unutmuş abi. <laughs> Aklına gelmiyor. Yanındaki hemen tüyo veriyor. Aman ha, söylerken sakın aradaki R'yi unutma diyor. Hüsmen gört komutanım diyor. Onun için ben bazen kırç yerine gört diyebilirim. Amacım bazı cezai önlemlerin alınmasıdır. Hiç komik olmadı, farkındayım. <laughs> Canlarım ya, ben zaten komik olmak için yapmadım ki. Laf olsun beri gelsin. Ağam be demiş fakir fukara delikanlı köyün ağasına. Söyle demiş ağa. Senin geçen sene ölen kırat sağ mı? Ulan mendebur demiş. Geçen sene ölen kırat sağ olur mu? Ya ağam demiş, ben de bilirim sağ olmadım da. Laf olsun beri gelsin. Ben de bir cigara yakalım. Ben de muhabbet olsun diye girdim. Kafamı toparlayayım diye girdim. Recep Bey dedi ki, işçilerimizin kıdem tazminatlarını fona almak için gerekli yasal çalışmaları yapıyoruz. Haziran ayı başına kadar bu konudaki bütün kanuni düzenlemeleri yapacağız dedi Recep Bey dedi. Tayyip Bey bir süre sonra konuştu. Tayyip Bey dedi ki, sendikalarımız, işçi sendikalarımız ve işveren sendikalarımız benim nezaretimde toplanacağız, görüşmeler yapacağız ve iki tarafın da rızasını aldıktan sonra Kıdem tazminatlarının fona aktarılması konusunda kanuni düzenlemeler yapacağız. AKP Sayın Genel Başkanı dün bir açıklama yaptı. Ezberimde olmayabilir. O da şöyle söyledi. Mealen ama şöyle söyledi. Ey işçi ve işveren sendikaları, kendi sorunlarınızı bizim üstümüze yıkmayın. Anlaşın aranızda. Sizin karşılıklı sorunlarınızdan bana ve kabineme ne? Bana zarar vermek istiyorsanız yemeyiz falan gibi bir laf etti. I don't eat this yani. Bunu yemeyiz yani biz. Muhteşem İngilizcesi biliyorsunuz. Öyle ben bilmiyordum Allah, Bolton'dan öğrendim İngilizcesinin muhteşem olduğunu. Tabii İngilizce konuştuğu halde mutlaka yine de tercümanla görüşmelere katılıyormuş Sayın AKP Genel Başkanı. Ya güzel, güzel adam ya. İyi adam bak. Ne güzel. Şimdi Recep Bey bir şey söylüyor mesela. Tayyip Bey bir başka şey söylüyor. Ama Erdoğan Bey hiç ne dediyse o abi. Ne dediyse o. Ertesi gün Recep Bey değiştirebilir Erdoğan Bey'in söylediklerini. Erdoğan Bey'i ilgilendirmez. Tayyip Bey başka bir şey söyleyebilir. Erdoğan Bey ilgilendirir mi abi? Şuraya bak ya. Allah Allah. Haklı olarak diyor ki işçi ve işveren sendikalarını, kardeşim bizi işin içine niye karıştırıyorsunuz ya? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Oturun ne haliniz varsa görün diyor. Doğru abi. İşçiler kaşıyor, işverenler kaşıyor bir taraftan. Neymiş efendim? Tazminatlar fona konacakmış falan filan. Bak bazen çok özür dilerim ama CHP olsun, İyi Parti olsun, HDP olsun, hatta ve hatta tabii Gelecek Partisi olsun, Deva Partisi olsun ve neydi o? Saadet Partisi olsun. Abi Sayın Cumhurbaşkanı'na haksızlık ediyorlar. Evet, Recep Bey konusunda haklı olabilirler. Recep Bey bazen şaşırıyor söylediklerini. Tayyip Bey konusunda haklı olabilirler. Tayyip Bey de karıştırıyor bazen söylediklerini. O da bazen ne söylediğini tam olarak bilemiyor olabilir. Ama AKP Genel Başkanı Erdoğan Bey abi dört dörtlük abi. Evet, neyse onu geçelim şimdi. Canlarım, geçen günlerde Erdoğan biliyorsunuz kendi YouTube sitesi açtı. Ha, kendi YouTube sitesi var. Ya Recep Tayyip Erdoğan abi Cumhurbaşkanı diye bir YouTube sitesi var. Ve canlı yayın yaptı. Canlı yayın yaptı. Gençler katıldı. Gençler ona sorular sordular. Fakat çok ilginçtir. Çok ilginçtir. Çok fazla izleyici olmadı. Çok fazla izleyici olmadı ama 390 bin dislike atıldı. Dislike. Hani beğenmeme. Böyle. Nasıl böyle, böyle, böyle yapma. Gerçi bana böyle yapanlar çok az çıkıyor. Bana genelde böyle yapılıyor. Demek bir beğenme yani. Like atma oluyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendilere böyle çıktı.
Muhalefet partileri bunu konu yaptılar ama 390 bin dislike yani beğenmeme gelince hemen yakın çevre, yakın çevre, yakın çevre derken yani iletişimden sorumlu yakın çevre yorum hanesini kapattı abi. Yorumlar yasaklandı. Kimse bir daha yorum yapamadı. Bu sefer gençler ne yaptılar? Ha, onlar da meğer kimmiş biliyor musunuz? Z kuşağıymış. Yani 2005 yılında doğanlar. 2005 yılında doğanlar mı? Yok, 2000 yılında doğanlar. Ha, 2005 yılında doğanlar bile 2023 seçimlerinde oy kullanacaklarmış. Canlarım benim. Evet. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iletişim kadrolarının gelen dislike'ları engellemek için yorumları kapatmasından sonra Z kuşağı ne yaptı biliyor musunuz? Yani o 2000'de doğanlar. 2000 yılında doğanlar. Yani bir hashtag açtılar. Sana oy moy yok. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'a oy moy yok abi. Bunun üzerine yandaş gazeteciler, yandaş gazetelerin genel yayın yönetmenleri, yandaş gazetelerin hem genel yayın yönetmeni olup hem de köşe yazanları birden bu gençlerin muhalefet tarafından örgütlendiği iddiasını ortaya attılar. Evet, bunları muhalefet örgütlüyor. Ulan mübarekler, muhalefet bunları örgütlüyor da AKP'nin ya da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ünlü bakanı Varan otobüslerine benzer soy ismi olan birisi var. Reklam olmadı değil mi? Varan otobüsleri kalktı artık. Ona benzeyen soy isimli bir sevimli, güzel, bıyıklı bir arkadaş var. Onun trolleri 7-8 bin trolü var diye biliyoruz. Öyle söyleniyor. Ben bilmiyorum. Abi işte sosyal medya, Twitter açıkladı, dedi ki ya 7 bin tane sosyal medya trolü var şeyin, AKP'nin. Onların bütün o hesaplarını fake hesap bunlar, fake hesap. Yani sahte hesap atacağız dedi. Onlar niye girmediler abi? Her biri 100 kişiden paylaşım alsa 700 bin kişi yapardı. <laughs> Olmadı abi. Yapamadılar abi. Neyse, ne yapalım şimdi? Ne yapacaksın? Bunun üzerine tabii ki haliyle yandaş gazetecilere, gazete genel yayın yönetmenlerine iş düştü. Mesela bunların bir tanesi ne dedi bakayım? Çok ilginç bir şeyler söyledi ya. Ha dedi ki, ya dedi izleyici sayısından fazla dislike vardı dedi. İzleyici sayısından fazla dislike varmış. Yani beğenmeyenlerin sayısı izleyenlerin sayısından çok fazlaymış. Şimdi bakınız, bu çok güzel bir tespit aslında. O aklı sıra beğenmeyenleri yani ciddiye almak istemiyor. Ya arkadaş, AKP 2002 seçimlerinden itibaren bütün seçimlerde ön yargıyla kazandı. Ön yargıyla kazandı. Aa, bunlar iyidir. Mesela suçüstü yakalananlar oldu bazı konularda. İşte biliyorsunuz tarih vermenin anlamı yok. Bayağı suçüstü yakalandılar abi. Oo, ne sesler dinledik, ne fotoğraflar, ne videolar seyrettik. Biliyorsunuz. Ama savcıdan izin <laughs> alınmadan çekildiği için delil olarak kabul edilmediler. Abi yani polisler de bir alem ya. Bekleyin bir dakika diyeceklerdi adamlara. Sizi suçüstü yapmam için savcılıktan ve gidip mahkemeden izin almam lazım. Öyle demeleri lazım. Efendim gelişmiş ülkelerde bir görüntü, bir fotoğraf, bir ses kaydı, bir suçu açığa çıkarıyorsa mahkeme izni aranmaz. Nerede? Gelişmiş demokratik hukuk devletlerinde. <laughs> Bizde de öyle aslında. Kanunlara bakarsanız bizde de öyle. Yani birisi cinayet işlerken çekerseniz delildir bu. Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili her türlü bilgi, belge, haber, kayıt, ses cihazı, görüntü ne olursa olsun bunları bir defa zaten yayınlamak yasak artık biliyorsunuz. Yayınlayamazsınız abiciğim, o bitti o iş. Yayınlasanız bile AKP'li seçmenleri inandıramazsınız. Neden? Ön yargıları var. Abi reis öyle şey yapmaz. Bitti abi ön yargı. Fakat şimdi artık ön yargının yerini kesin yargı aldı. Kesin yargı ne? Kesin yargı Z kuşağının yargısı. Yani izlemeden, dinlemeden sana oy moy yok diyen, dislike atan, bunun adı kesin yargıdır. Arkadaş, ne anlatırsan anlat. Senin yandaşların nasıl ki sen suçüstü bile yakalan sana oy veriyorlarsa biz de bize ne anlatırsan anlat artık biz sana inanmıyoruz demek istediler. Haklılar mı? Ben ne bileyim abi, ben Z kuşağından değilim ki. Z kuşağıyla benim aramda 55 seneye yakın fark var. <laughs> Yani çok bayağı bir fark yani. Onları ben nereden bilebilirim haklılar mı haksızlar mı diye. Onu zaman gösterecek. Ama size şu kadarını söyleyebilirim. AKP ve Recep Tayyip Erdoğan ön yargıyla geldi iktidara, kesin yargıyla gidecek. Evet, hem de Z kuşağı götürecek. Olağanüstü genç kuşak geliyor. 2023'te olursa seçimler, 2005 doğumlular bile oy kullanacak. 2005 doğumlular bile oy kullanacak. Onlar şu anda 15 yaşında. 3 sene sonra sayıları daha çok artacak. Ve tabii ki hele bu yaşanılanlardan sonra gencecik çocuklar, delikanlılar, filiz gibi aylarca, günlerce evlerine kapandılar. Üniversite sınavına girmek için nelerden geçtiler, ne acılar çektiler. Önce Temmuz'un sonuna gün verildi, sonra Haziran'ın sonuna çekildi.
Arka arkaya oturdular. Bir önde oturan arkadakinin nefesini sürekli soluduğunu duyarak soruları cevaplamaya çalıştı. Bir taraftan virüs kapma korkusu, bir taraftan saatle ilgili endişeler, bir taraftan da burunlarını tıkamış nefes almalarını zorlaştıran maskeler. Bu Z kuşağı var ya, Z kuşağı. Bunun hesabını fena soracak. Çok fena soracak. Peki 65 ve yaş ve üstleri? Oh, oh, onlar da fena. Çok fena. Abi pek çoğu sağlam girdiler evlerine, 3 ay sonra hasta çıktılar. Yok, koronavirüsünden değil. Kas ağrılarından, şişmanlıktan, yağlanmaktan, göbek bağlamaktan. Evet. Bu ülkeyi yönetenler hiçbir şey olmayacak mı sanıyorlar? Bir dakika, sade onlar mı? Ya işsizler ya işsizler. Hani çarpan katsayısıyla 640 milyar lira verdik dedikleri işsizler. Aha, aho, aho. Verilen para 5 milyar lira. Sadece 5 milyar lira. Geri kalan borç. O da 640 falan değil ya. 143 milyar lira mı ne bir borç ya da borç erteleme. Bir de düşük faizle para verme. 93 bin konut satılmış bir ayda. 93 bin konut satılmış. Ne olacak konutlar? Kime gitti? Kimi kurtardılar? Ev sahiplerine. Peki konutlar 93 bin konut. Neresinden bakarsanız bakın en çok 25 milyar TL'dir bu. Piyasaya giren para. Piyasaya değil. Müteahhitlere giden para. 25 milyardır abi. 25 milyar ne yapar abi? Yaklaşık olarak 4 milyar dolar falan yapar mı? İşte 3,5 milyar dolar yapar. 4 de yapmaz. 3,5 milyar dolar yapar. Bakın bakalım 3,5 milyar dolarlık döviz mevduatında eksilme var mı? Yo. Döviz mevduatı daha bile azıyor. Yani canlarım, attıkları hiçbir taş hiçbir kurbağayı ürkütmedi. Değmedi yani. Hasılı ekonominin en iyi günleri geride kaldı. En kötü günlerine doğru koşarak ilerliyoruz. Ama enseyi karartmayın be. Ekim ayına ne kaldı? Temmuz, Ağustos, Eylül. 3 ay kaldı. Hadi bir ayda Ekim içinde bir şeyler olduğunu farz edelim. Ekim içinde. Abi. Ha pardon. Meclis başkanlığı seçimlerinde bir sürpriz olabilir. <laughs> Benden söylemesi. Çok olağanüstü bir sürpriz olabilir. Hiçbirimizin ummadığı bir kişi meclis başkanlığına seçilebilir. Neyle? Muhalefet partilerinin oylarıyla. Yetmiyor. Bir dakika abi, daha Gençlik Partisi var, Gelecek Partisi var, Deva Partisi var. Daha durun bakalım ya. Kim bilir? Belki Saadet'e bile gidenler olabilir. Ya bekleyelim. Ekim'de çok şeyler olacak. Ve çok güzel şeyler olacak Ekim'de. Not edin lütfen. Oh, şimdilik hoşça kalın canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın güzellerim.